Arkadaşlar ben Güney. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size hava araçlarımı tanıtacağım.
Aa, gerçekten mi? Çok merak ettim. Acaba hangi hava araçlarını tanıtacaksın Güney bize?
Evet.
Bu kim?
İşte
Bu çocuk kim? Söyler misin bana?
bu kardeşim Yaman.
Aa, merhaba Yaman. Bir el sallar mısın bize Yaman? Teşekkürler Yaman. Evet, şimdi başlıyoruz. Hangi hava aracından başlamak istiyorsun?
Bu. Bu.
Bu hava aracı ne işe yarıyor? Bize anlatır mısın Güney?
Tamam bu. Yolcu uçağı böyle geliyor, yerinden kalkıyor.
Yolcu Yolcu.
Böyle
Evet, yolcu uçağıymış, Yaman da söyledi.
sonra da gidiyor, gidiyor diye böyle
Bu ne? Benim.
Evet.
iniyor. Yolcuları buraya
Yolcularını yerine bırakıyor, havaalanına ulaştırıyor ve insanlar evlerine mi gidiyor Güney?
gidiyor ve evet.
Tamam, teşekkür ediyoruz Güney.
Sonra yerine gidiyor, gidiyor, uçuyor, yerine konuyor.
Evet, çok güzel, teşekkür ediyoruz. Şimdi buradaki uçaktan bahseder misin bize mesela?
Bu mu?
Evet.
Bu mu? Tamam. O zaman
O deniz uçağı mı acaba?
bu deniz uçağı.
Evet.
Deniz uçağı.
O savaş uçağı olmasın Yaman. O elindeki bence savaş uçağı.
Bir de ısı.
Evet. Güney elindekinden bahseder misin? Ne yapıyor o mesela?
Bu su.
Denize inip deniz yolcularını mı alıyor acaba?
Evet, böyle geliyor.
Evet, denize iniyor.
Yolcuları alıyor.
Evet, sonra ne yapıyor o yolcuları? Götürüp.
Evine bırakıyor.
Aa, çok güzelmiş.
Bu.
Teşekkür ediyorum sana.
Bu.
Başka? Mesela buradaki uçak.
Ben bu.
Mesela buradaki pilot mu acaba?
Evet.
Aa, uçağın pilotu mu acaba?
Evet.
Teşekkür ediyorum Güney bizi aydınlattığın için. Peki buradaki araç ne acaba? Bunu çok merak ettim ben.
Bu mu?
Evet.
Bunun adı helikopter.
Helikopter miymiş?
Ama savaş.
Aa, savaş. Ne yapıyor bu? Gidip hedefleri vurup geliyor mu?
Evet,
Aa, teşekkür ediyorum sana Güney.
hedefleri bam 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 bam.
Evet. Tamam, teşekkür ediyorum Güney. Bu uçak ne uçağı acaba? Çok merak ettim.
Bu mu?
Evet. Bombardıman uçağı mı acaba o?
Evet.
Aa, ben de biliyormuşum bak.
Pop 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 pop.
Süper. Evet. Peki pa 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 yapıyor. Gidiyor hedefleri vurup ve tekrardan bulunduğu havaalanına mı geliyor acaba?
Evet.
Teşekkür ediyorum Güney. Çok büyük bir bilgi sahibi olduk senin sayende. Yaman, biraz da sen anlat bakalım Yaman. Yaman, elindeki hangi uçak acaba?
Bu.
Bu mu? Hangi uçağa benziyor acaba?
Bu.
Söyler misin?
Hangi?
Bu.
Aa, o da F-16'ya benziyor bence.
Evet, Yaman daha tam söyleyemedi ama Yaman da öğrenecek bizle beraber. Evet, buradaki uçak ne acaba? Söyler misiniz çocuklar?
Bu mu?
Evet.
Bu deniz aracına dön.
Bu ne?
Yangın uçağı mı acaba?
Yangın uçağı.
Ne yapıyor bu yangın uçağı? Gidip ormanlardaki yangınları mı söndürüyor? Aa, sesi duyalım, bir daha söyle.
Bu ne?
Evet.
Aa, evet. Bunlar da herhalde eski bombardıman uçaklarına benziyor.
Benim.
Hadi hadi.
Bunun rengi neymiş acaba?
Yenge geç.
Vermiyor.
Bunun rengi ne acaba?
Vermiyor.
Verecek, merak etme. Şimdi o zaman ne yapalım sizinle beraber?
Bu oyun oynuyor.
Oyun oynayalım, evet. Herkes kendine bir tane uçak seçsin.
Hangisini seçsem? Ya hangisi? Ben onu seç.
Aa, ben de o zaman en büyüğünü seçeceğim.
Bu mu?
Hayır. Bu helikopteri seçeceğim. Pat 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 pat. Uçuyorum şimdi. Gideceğim ve hedeflere ateş edeceğim. Don don dino dino do bo bo bo.
Merhaba.
Merhaba. Havada böyle konuşabiliyor muymuş acaba bu uçaklar?
Evet.
Selam verdiler ve gidiyorlar. Şimdi bi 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 bi. Evet, indi yerine.
B B B B D D D D D D
Yaman, sendeki uçak neymiş acaba? Bir görebilir miyim?
D D D D D D.
Evet. Buradaki uçakların hepsini Güney bize tanıttı. Güney, sana teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Güney. Bugünlük bu kadar. Güney'in kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Güney.
Baba.
Yaman, Yaman, bana bakar mısın Yaman? Yaman, bay bay. Bay bay.
Baba, baba, yaman.